Ölüm ne ki yaşadıklarımın yanında? Gülmek ne ki çektiklerimin, çektiklerimin yanında?
Şair yazar T V program yapımcısı Şair Dertli.
Sohbetlerine ihtiyacım olduğunda eşim ve çocuklarım yanımda olmayınca.
Şair Dertli'nin hazırlayıp sunduğu Anadolu'nun Sesi bu haftaki konukları Türk Halk Müziği sanatçısı Kastamonulu Kazım.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabı içenler senin derdine düşer.
Şair yazar Şah İsmail Ateş Pazar akşamı saat on dokuzda sizin sesiniz sizin kanalınız Esinti T V'de sakın kaçırmayın.